Evet, spor hocamın bir gazeteyle karşılaşın çekeyim o zaman. <laughs> Eline gazete almıyor. Oksijen mi? Hayret. Neyse, siyaset yapmayacağım. <laughs> Trafiği ne yapacağız ya?
Hayatım iki damla yağmur, çıtır trafik.
Gibi. Ya. Çok iştahım açık bu arada, biliyor musun?
Genel olarak biraz gariplikler var. Neyse her şey yolunda mı?
İnşallah başlayacağım bugün. <laughs>
Sağ elinle rotasyon yapıyorsun, el takip ediyorsun. Derin nefes al. Sonra geri dön.
Çünkü kahve içtim evdeki.
Yoksa vicdanen rahatsız hissedeceğim ya. Ay saç. Berbat.
Noiset'e gideceksek eğer arabayı al.
Allah.
Ay bu ara modum hiç yok ya. Yani yorgunluğumun haricinde de böyle özel hayatım, şahsi sosyal hayatımla ilgili falan çok bir action olmadığı için hayatımda zaten gündem de yeterince rol çaldığı için hayatlarımızdan malum. Biraz böyle tadım, tuzum, enerjim düşük. Yani bilmiyorum, zaten çoğumuzun bence böyledir ama benim bir ekstra. Ne yapsam bir yetmiyor. Kendimle geçirdiğim zamanlar yetmiyor, uyku yetmiyor. Havalar düzelmedi farkındaysanız. Yani bahar gelmek bilmiyor. O yüzden de biraz tatlar kaçık tabii. Bugün dışarı çıkmaya kendimi nasıl zorladığımı size anlatsam bunun bir yolu yok. Hiçbir şey yemedim. Sabah içtiğim smoothie'den sonra, spordan sonra tabii birazcık enerji sarfiyatı yaptıktan sonra vücut istemeye başladı şimdi. Spordan sonra Berfin'le biraz oturduk, bir kahve içtik. Çok güzel bol yedi. Bana da şöyle en güzelinden bir sebze bol olsa şu an asla hayır demem ama yani buna uğraşacak halim de yok. Bakacağız. Karnımı doyurmaya bile üşeniyor. Her şeye üşeniyorum yani bu arasını anlayacağım. Bu arada terapiler sonuç veriyor mu diye çok merak eden arkadaşlar oluyor ben Instagram'dan paylaştığım zaman. Çünkü ülkede biliyorum ki çok fazla terapiye ihtiyaç duyan insan var. Ve terapiyi yalnızca sanki çok fazla depresif hallerde alınacak gibi bir algıyla inananlar var. Yani bunu anlamış değilim. Arkadaşlar, terapiye ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorsanız zaten insan kendini anlar. Az çok iyi haliyle kötü halini ayırt edebilir kafadadır diye düşünüyorum. Ben mesela artık öfke patlamalarımın Beni ele geçirdiği noktada ve anlamsız ağlamalar vesaire zincirine takıldıktan sonra dedim ki bu gidişat iyi değil. Kendime artık iyi gelmiyorum. Yani ne yaparsam yapayım en zor anımda düştüğüm yerden kendimi kaldıran yine benimdir. Ama bir yerde çıkmaza giriyorsunuz ve hani çözüm bulamıyorsanız bu yöntem işe yarayabilir. Nitekim ben 6. seansımı geçen gün aldığımda bunu artık ikna oldum. Çünkü şöyle bir algı var ya, hani sizin çocukluğunuza inmemiz lazım. Aslında bu güncel hayatta yaşadığınız bu sorunun sebebinin kaynağına inmemiz lazım. Bu bir gerçek arkadaşlar. Çocukluğumuza inmesine müsaade edin bir uzmanın. <laughs> Yani uzman bulmak da çok kolay olmuyor, kabul ediyorum. Şu saçımı kurutayım artık. Saçlarımı düzelteceğim ama düzeltmeden önce biraz bir şeyler yemek istiyorum. Ay bu mutfağın hali. Bulaşık makinesini boşaltıp bulaşıkları makineye dizmem lazım ama bunu kim yapacak tabii, o da var. Çok acıktım şu an, bir şeyler atıştırmak istiyorum artık. Şöyle az bir şey vasayla peynir ve yumurta haşlayacağım sanırım, onları yiyeceğim. Sonra şu tipimi bir toparlayacağım artık, zaten sonra çıkmam gerekecek. Trafiğe kalmak istemiyorum. Ay. Böyle işte, evde durumlar böyle bende. Siz ne yapıyorsunuz ya? Sohbet etsek ya biraz, videoların altına yorum yapsanız keşke izleyenler. Gerçekten hani bu videoları böyle interaktif olalım diye çekiyorum. Çok hoşuma gidiyor sohbet ediyor gibi olmak sizlerle ama lütfen yorum yapın videolarımın altına. Hiç söylemiyorum ama bu saniyeye kadar gelenler varsa aranızda yorumlarınızı bekliyorum, bunu bilin. Arkadaşlar hazırım. Yani bu enerjisizlikle bence muazzam bir şey çıkardım ortaya. Yani benden daha fazlasını beklemiyorlar zaten herhalde. Kimse beklemiyordur diye düşünüyorum. Neyse. Kendimi en iyi hissettiğim kombinlerden birini yaptım. Beni çok geçmişten tanıyan dostlarım da bilir ki şu tip boyfriend tarzı jean hastası bir insan olarak dünyaya gelmiş olabilirim. Abimin pantolonlarını yırtıp yırtıp giyerdim hep. Bayılıyorum. Yani iyi ki bunlar tekrar moda oldu. Üstümüze de böyle bir cropla, hani bilmiyorum, benim zevkim, ben beğeniyorum. Ayağımda da buti var. Böyle güzel bir şeyler yapmaya çalıştım kendimce. Üzerime de şimdi şuradaki blazer'ı alacağım. Şimdi yarım saatte Kuruçeşme'de olmam lazım. Ay. Kuruçeşme'ye gidiyorum. Emircan beni bekliyor. Yani bayağıdır görüşmedik. Hasret giderelim bakalım Emircan'cığımla da. Ha? <laughs> Merhaba de bari.
Merhaba, harika yemekler ve biz. <laughs>
Korto'ya geldik. Kuruçeşme'deki ilk gelişim. Karnabaharlı salata, kinoalı pancarlı salata söyledik ve crispy Philadelphia söyledik. Salatalar çok güzel. Şimdi şuna bakacağım.
Bir şey söyleyeceğim ben o zaman. Cihangir'deyken çekmiştin, onu paylaştın mı?
İzlemedin mi? Arkadaşlar. <laughs> İzlemeyen detective yani gerçekten şu an.
Ama bir de yakın arkadaş.
Ya.
<laughs> Yakın arkadaşlar izlemiyorsa demek ki ben kendi kendime pot kırdım ben de.
Çoktan. Romantizme geldik diyormuşum. Bakın size de çekeyim şu an. Korto'da canlı müzik var. Yabancı bir abla olduğunu düşünüyorum bunun. Muazzam sesi var.
Günaydın herkese. Bugün 20 Mayıs arkadaşlar. Az önce yataktan biraz zorlanarak kalktım. Çünkü dün akşam gece dışarıdan geldikten sonra sabah 3'e kadar Yalı Çapkını izlemek gibi bir gaflette bulundum. Neyse. Ağlaya zırlaya bitirdim bölümün sonunu. Yani Mert Ramazan Demir'in oyunculuğuna gerçekten pes. Salya sümük uyuttu beni sağ olsun. Neyse şimdi birazdan yine spora gideceğim. Bugün de spora gitmek için Berfin'le anlaşmıştık. Bir saat sporum var. Evde yiyecek hiçbir şey yok, şaşırdık mı? Kahvaltı namına ne bir meyve, ne bir süt, <laughs> hiçbir şey yok. O yüzden aslında yulaf pişirebilirim ama spordan en az 2 saat önce katı bir şey yemiş olduğumdan emin olmak istiyorum genelde. Çünkü öbür türlü midem çok rahatsız ediyor sporda. Şu an bir saatim kaldığı için çok fazla yoğun bir şey yemeyeceğim. Bu tarifi muhakkak internette görmüşsünüzdür zaten. Hurmayı alıp böyle ortasından yarıp çekirdeğini çıkarıyorsunuz. Evet, aynen böyle gördüğünüz gibi. Bundan acaba kaç tane yesem beni spordan önce iyi hissettirir? Bu arada geçen nöbetten, ev nöbetinden bana Cidde yatı çıkmıştı. Instagram'dan takip edenler bilirler tabii. Oradan da kendime iki çeşit hurma aldım. Ama bunlar Türkiye'den aldıklarımda henüz bitirmediğim hurmalar olduğu için önce bunları yiyorum. O tarafların hurmaları gerçekten çok değişik lezzetli oluyor. Dayanamayıp hem annemlere getirdim. Annem de o zaman buradaydı diye. Hem de kendime aldım. Fıstık ezmesi en sevdiğim tarafı. Kesinlikle hayallerdeki cumartesi kahvaltısı değil ama şu an beni spordan önce kurtaracak bir şey olduğu için yapacak bir şey yok. Yiyorum. Ama bence çok başarılı bir kahvaltı oldu. En azından enerji sarf edecek kadar bir şey giriyor mideme. Birazdan çıkarım ben.
Bunu çekmeyelim mi yani? Bu olmasın mı şimdi? Bana yaptığına bakar mısınız? Daha doğrusu yaptırdım. Hocam diye demiyorum ama. Of of of. Şimdi bu 1-2 saati var değil mi bunun Berfin? <laughs> 1-2 saat sonra düşecek bu. Çok iyi. Neyse kanalda birazcık popom olsun. Vallahi beğendim. Biraz tadını çıkarayım bari.
Diye davrandığımla Çağla'da, Melih'e, ne bileyim Deniz'le bile aynı şekilde.
Arkadaşlar yarım saat o kadar tatlı uyumuşum ki resmen taşıma bataryayla çalışıyor gibiyim. Böyle ittire kaktıra. Ay, gün neden yetmiyor? Gün neden yetmiyor? Hazırlanacağım. 2 saat sonra Seren ve Emel'le beraber dışarıya çıkacağız. Bugün cumartesi akşamı kızkıza bir aktivite planladık. Benim yarın için editinin son aşamasında olan bir videom var. Onu hazırlayıp aslında YouTube'a yayınlamam lazım ama yarın hazır olması için. Onu ne ara yapacağım hiçbir fikrim yok. Kendime gelip kurulanıp ne giyeceğimi bulmam lazım. Dert gibi dert. Neyse görüşürüz. Evet, hazırım. O yorgun <laughs> mayışkan halimden eser yok şimdi arkadaşlar. Saçımı başımı yaptım, birazdan çıkacağım. Buraya geldik.
Pardon, mastika, ananas, lime,
Emel, şifacı arım. Kendisinden hiç bahsetmedim, hiç görmediniz ama nefes terapistime aldığım kişi. Devam edemiyoruz bayağıdır ama güzelliğine bakın. <laughs> Bu da serum. Party girl'üm. <laughs> Evet tanıyorsunuz. Bastım vlogumda ilk. <laughs> Sonra bir daha hiç denk geldi mi? Gelmedi değil mi?
Bastım bana denk geldi, beraber denk geldi.
Yok. Bastımdan sonra hiç başka bir şey denk gelmedi.
Evet, şu an çok iyiyim. İyiyim, iyiyim. İyi ki üşüdüm.
Siz doldurun ya. <laughs> Bu kadar kamera. <laughs> Hadi çekelim hadi. Biz fotoğraf çekmeye gidiyoruz.
Bence şuradan çek. Aynadan.
Asla görünmüyor ki. <laughs> Hadi şuradan çıkalım.
Belliyim.
Evet.
Bende var. Neyse. Çok pardon. Hey yo!
Fotoğraf çekeceğiz.
Diye.
Herhalde kameram temizdir.
Hadi bakalım. Oradan atlayacağım deme. Lütfen.
Sen şey ayarlarsın, sen fotoğraf çekiyorsun. Hepsi çekilemiyorum. Sen bana şöyle tut, böyle Sen öyle çek. <laughs> Kendim de çek. Beni mi? Nasıl çıkıyor bu arada?
Bence güzel ama
Bir bakayım mı? Biraz zıplasın buradan geri çıktı.
<laughs> çok güzel.
Arkamızda mı oluyoruz?
Ne tarafa doğru istiyorsun?
Ha?
Ne tarafa doğru istiyorsun?
Buradan çıkan.
Tam da bu kadar havalı olamaz ya.
Bir de şu merdivenlerden
<laughs>
Baksana.
ineyim yeter. Bir de şöyle döneyim.
Elimde.
Püsküllerim göz.
Aa, püsküllerin.
Ben de böyle flu falan saçma sapan fotoğrafları çok seviyorum.
Ulay.
Kapatayım mı?
Bir şey söyleyeceğim. Senin niye hepsi flu çıktı peki?
<laughs> Flu severim.
Bu yakından flu çıkıyor ama bu çok iyi çıktı.
Flu severim.
Şey hareketli ya.
Aynen.
Flu severim deyince arkadaşım.
Flu.
<laughs> Ağzımıza sok kamerayı. Haydi o zaman. Tabii ya, unutmuşum.
Aa, hey, tantuni yiyeceğiz hayalleriyle giderken.
Yani çektirtmediler bana oralarda. Demeseydin onu ben şimdi. <laughs> Ben yemeyeceğim hocam, ben yemiyorum, yok.
Bu da mı yasak?
<laughs>
Aa, ben kendi adıma konuşuyorum.
Sen yani senin metabolizma işinden ben gerçekten şüpheliyim ya. 13 falan kesin. Nasıl yiyip yiyip bu kadar zevk alabiliyorsun ya?
Ya. Aslında.
Koltuk mu? Koltuk dedi. Burada bir yerde kesin.
Vodafone'un arkasında.
Hah, şu. Geldi galiba.
Ya geldi vallahi. Ha?
Bunu nereden aldın? Çok tatlı.
Ya bu kızın evlerinin huzuru çok güzel değil mi?
Aa, hediyeni verebilirim.
Ya.
Evet ama aslında ona bir resimle beraber vermek istiyorum.
Hediye ne için ya? Bir doğum günü falan mı geçirdik biz?
Doğum günü geliyor. Onlar Barcelona'ya doğum günü için gidiyorlar.
Doğru konuştuk bugün.
Ha.
Poyraz Çakır. Köprü manzaralı.
Yok orası değil, oraya gittim ben.
Ha.
Gece gece tantuni yiyeceğiz. Ve bu tantuniye 5 tantuni artı 2 ayran 600 lira para verdik.
Ellerimi yıkayıp hemen geliyorum.
Ay.
Yeni
Burnuma hala <laughs> zencefil ve böyle şey kokusu geliyor.
Ya.
Vallahi. Sushi.
Çok sinirlisiniz. Önce bir sinirlenmeyin dedi ya. Dedim ki beni dedim
Kime dedi onu?
çok.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ne oluyor ya?
Surprise!
Ay.
Bakalım beğenecek misin? Tam istediğin gibi aynı kilimden benzeri olmuş olması lazım.
Yalnız o kilimi oraya sığdırdılar mı ya?
Yok, kilimi değil. Onun pufunu buldum.
Ha. Eyvah eyvah, o ne? Aa, bir şey söyleyeceğim. Ne bu yahu? Ha, içine yastık şey koyacaksın.
Evet, pufu.
Ama ona oturmayacaksın herhalde. Süs çünkü o.
Onu çok istedi.
<laughs> Çok iyi.
Ya
Yalnız
Kilimini.
Emel çok tatlı.
Aynısı değil mi?
Evet.
Shakira kemerli kilim yapmış. Şey yapmışlar.
Evet çok güzel.
Tam senlik. Tam senlik. O zaman happy birthday.
Hep beni hatırla, Marrakeş'i hatırla, o kokuları
<laughs>
Evet.
hatırla, yılanları hatırla.
Arkası da farklı yalnız ha.
Vay.
Dön bakayım.
He, şey arkası gerçek kilim olan polyesterler daha uygunmuş.
Evet.
Ben polyester olanı almadım. Gel gel.
Şu maaşlar bir yatsa da.
Şurada.
<laughs> Beni direkt beni çek.
Alamadım ya. Kızın evinin bütün düzenini bozdum şu an.
<laughs> Direkt beni çekmesin, hunharca yemek yerim ben. Ayıp olur insanlara.
Ye.
Değil mi?
Hadi.
Kaç kalori verdik biliyor musun sen?
İyi efor harcadı. Tantuni kardeşliği.
Ne topukluyor değil mi?
Hmm.